Arap ülkelerinde geçen yıl başlayan halk hareketleri sıçradığı Suriye'de Şam yönetimini sallamaya devam ediyor. Devlet Başkanı Beşar Esad halkla Baas yapısı arasına sıkışmış durumda. Tercihini Baas'tan yana koyduğu ve her gün yüzlerce vatandaşını kendi askerleri ve polisleri eliyle öldürttüğü için dünyada tüm meşruiyetini kaybetti. yirmi iki Haziran iki bin on iki tarihinde Türk uçağını düşürmüş olmakla da Esad Ankara'nın gazabını iyice üzerine çekti. İlişkiler kopmuş durumda. on sekiz Temmuz iki bin on ikide Suriye Ulusal Güvenlik Konseyi'ne yapılan saldırıda Türk uçağını düşürme emrini veren bakanlar da dahil Şam, güvenlikle ilgili en üst düzey yirmi bir yetkilisini kaybetti. Baas'ın kolu kanadı kırık vaziyette. Şimdi Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Dökülen kanda Baas'ın boğulmasının uzun zaman almayacağını tahmin etmek zor değil artık. Suriye rejiminin başlayan halk hareketi karşısında bir buçuk seneye yakın direnebilmiş olması sadece Baas'ın gücünden kaynaklanmıyor. Şu sıralar Beşar Esad yönetimine dost görünen İran, Rusya, Çin gibi ülkelerin açık destekleri yanında Şam'a düşman görünen birçok devlet de gizlice destekliyor. Bunların başında Tel Aviv var. Ebedi hasım gibi görünen İsrail ve Suriye yönetimi alttan alta gizlice paslaşıyorlar. Türk savaş uçağının düşürülmesi olayında Rusya ve İsrail Şam'a destek oldular. Başbakan Erdoğan'ın on sekiz Temmuz günü Moskova'ya yaptığı ziyarette muhatabı Putin'e gerekli cevabı ilettiği anlaşılıyor. Uçağımızın düşürülmeden önce iletişim ve elektronik sistemlerinin devre dışı kalmış olması göz önüne alındığında bu saldırı olayında Türkiye içinden işbirlikçilerin olabileceği ihtimalini de unutmamak gerekiyor. Türkiye içinde AK Parti hükümetlerine verdikleri destekle ülkedeki demokratikleşme ve değişim hareketine katkıda bulunmuş bazı kesimlerin şu sıralar yeni çarpık, karanlık ilişkilere ve ittifaklara yönelmiş olmaları gibi Orta Doğu'da da benzer çarpık ilişkiler ve ittifaklar oluşuyor. Mesela Suriye halkının baş kaldırmış olmasına rağmen Baas yönetimine destek veren İran, ebedi düşmanı olarak gördüğü İsrail ve A B D'nin derin kanatlarıyla örtülü bir ittifak halindeler. Tunus, Libya ve Mısır'da halk hareketlerini despot yönetimlere karşı desteklemiş olan İran, aynı durum Suriye'de başladığında bu defa Baas'ın diktatör yönetimini tercih etti. İslam dünyasında yönetimler yeniden oluşuyor. Halk yeni yönetimlere damgasını vuruyor. Bölgedeki kukla yönetimler ard arda devriliyor. Devrilen yönetimlerle birlikte işbirlikçi veya sömürgeci Batı'nın menfaat kapıları da kapanıyor. Orta Doğu'da bir asırdan beri hüküm süren Batı egemenliği artık sona eriyor. Dolayısıyla buralarda değişim süreci devam edecek ama çok da kolay olmayacak.
Bu noktada yeni Türkiye'de çetin bir imtihanla karşı karşıya bulunuyor. Türkiye'de esen değişim rüzgarının hız kesmeden devam etmesi gerekiyor. Değişim ve demokratikleşmenin sekteye uğraması İslam coğrafyasındaki değişim hareketlerini de etkiler. Çünkü bölgedeki değişim hareketlerinin en büyük ilham kaynağı Yeni Ankara'dır. Ankara'daki değişim durursa bölgedeki hareketler geriye gidebilir. O sebepledir ki son bir sene içinde Türkiye'ye yönelik bel altı saldırılar hız kazanmış durumda. Silvan saldırısı, Oslo görüşmelerinin sızdırılması, Uludere'de uçaklarla kaçakçıların vurulması, on dokuz Haziran'daki yeni Dağlıca saldırısı ve yirmi iki Haziran'da savaş uçağımızın uluslararası sularda düşürülmüş olması gibi olaylar sıradan olaylar değildir. Göründüğünün çok ötesinde anlamlar ve bağlantılar taşıyor. Kısacası yeni Türkiye bir süre daha bunlar gibi çeşitli testlere tabi tutulacak, bu görünüyor. Yeni Ankara'nın gücü ve kuvvetinin sınırları ve derinliği belirlenmeye çalışılacak. Bu durum anlaşıldıktan sonra da dostluklar veya düşmanlıklar ona göre formatlanacak. Ankara bugüne kadar karşılaştığı testleri büyük ölçüde başarıyla geçti. Bundan sonrakileri geçme konusunda da zorlanacağını zannetmiyorum. Ancak bütün bunların az ya da çok faturası olacaktır. Umarım fazla olmaz. Suriye'nin kuzey kısmında P Y D denilen ve P K K'nın Suriye uzantısı olarak ifade edilen bir örgütün bölgede bazı yerleşim yerlerinin yönetimini ele geçirerek kendi bayrağını dalgalandırmaya başladığından hareketle tıpkı Irak'ta olduğu gibi Suriye'de de bir Kürt yönetimi kuruldu yaygarası yapılıyor. Eş zamanlı olarak da P K K'lı teröristler Şemdinli'yi ele geçirerek Türkiye içinde bir yeri zapt ederek sözüm ona bayrağını dalgalandırmak için harekete geçiyor ama cevabını alıyor. Operasyon bölgesinden gelen resmi olmayan haberler bugüne kadar iki yüzün üzerinde teröristin imha edildiği yönünde. Saldırının Suriyeli Fehman Hüseyin tarafından planlandığı belirtiliyor. Saldırı için altı yüzden fazla terörist görevlendirilmiş, teröristler ölümüne direniyorlar. Son Şemdinli saldırısı Suriye'deki P Y D ve bununla ilintili gelişmelerin dışında başka bir amaçla taşıyor. P K K'nın yönetim konseyinin yirmi bir Mayıs'ta yaptığı ve silah bırakmanın uzun uzadıya tartışıldığı toplantıda ciddi bir görüş ayrılığı belirmişti. P K K yönetimi birbirine düşmüş durumda. Yani örgüt içinde şu sıralar kıran kırana bir liderlik yarışı sürüyor. Bu açıdan Şemdinli saldırısının en önemli püf noktalarından birisi şudur. Eğer Fehman Hüseyin'in emriyle gerçekleşen bu saldırıda ilçe merkezi bir süreliğine de olsa ele geçirilip bayrak dikmiş olsalardı, Fehman Hüseyin örgütteki rakipsiz liderliğini de ilan etmiş olacaktı. Bu da P K K'nın silah bırakma niyetinde olan kanatlarının temayülünü olumsuz etkileyebilirdi. Gelelim Barzani konusuna. Son yıllarda Türkiye'nin Barzani ile hiçbir sıkıntısı yok. Son derece olumlu ilişkiler var. Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun Erbil ziyareti ise görünenin ötesinde anlamlar taşıyor. Barzani Türkiye'ye rağmen veya Türkiye karşıtı bir şey yapmıyor. Ama ülke içinde bazı kesimler Türkiye ile son derece pozitif ilişkiler içinde olan Barzani'nin bu tutumundan rahatsız oldukları için ilişkileri ısrarla baltalamaya çalışıyorlar.
Yenilmiş olsa da direnmeyi sürdüren statüko döküntülerinin yanı sıra değişim sürecinde karanlık ilişkiler kurarak saf değiştiren kesimlerin kirli propagandalarına karşı dikkatli olunması gerekiyor. Şeytanın sağdan yaklaşması daha tehlikelidir ama merak etmeyin, Türkiye bu oyunları da rahatlıkla boşa çıkaracaktır.